Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber bir gülmeme challenge yapacağız. Ben kazanamam da belki siz kazanırsınız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Vay, muz iyi çalıyor la. Tıs. Bak işte. Anam ısırdı. <laughs> O ne la? Aa, kurt mu lan o? <laughs> Arkadaşlar ben bu oyunda hiç iyi değilim galiba var ya. Anam tuttu. İyi. İyi sallanıyor la sağa sola. Bak işte. Anam. Ben bunu geçen konuşan kedilerde de gördüydüm. Ya bu konuşan kedilerde de çıktı bu bölüm. Anam şarkı mı söylüyor lan bu?
Come on.
Bak bak bak.
Come on, let's go. You better get up here.
Come check this.
Vay. Bu nasıl hareket la öyle? Tamam güzel. Güzel. Ana sıkıştı. <laughs> Kötü sıkıştı arkadaşlar ya. Anam balığı tuttu lan o. Oradaki balık aslı hatta yarısını yemiş bile, şuna bak hele. Köpek de oradan bana da ver diyor. <laughs> Ne oldu? Ne aldı? O ne la? Vallahi götürdü bir şey. Ne götürdüğünü görmedim de. Ha bu da balığı götürmüş. Neden götürdüyse Allah bilir. Aha. Anam ısırdı. <laughs> Bakışa neye bak. Bak işte seviyor onu, görüyor musun? Ama bak adam bacağından ısırdı. Adam mı kadın mı? Bak bak bak. Ne kadar tatlı geliyorsa. Bak. Aba.
嗯，你起来换我，换我，换我。来，给你，给你，给你我，给，给，给，咬吧，
Bak ne örüyorsa.
咬吧。那你再来。
Bak onun kolunu seviyor. Onun artık çiğdeni mi sevdi?
啊？叔叔你错没有？
Bir şey anladı ya. Ne anladıysa.
啊？错没？
Bak işte. Ne yapıyor lan bu? Antrenman mı yapıyor? Ana şuna bak hele. Daha nereye tırmanmış? Bak işte. Ya normal merdiveni kullansana. Maymun gibi çıktı oraya. Bu da yerini bulmuş var ya.
Bak işte. Aha. <laughs> Köpek sardı onu, görüyor musun? Boğacak lan. Abo. Ana. Lan. Bilgisayarı rahat bırak lan. Neye örüyorsun? Ha, elin orada kaldı. Bak işte. <laughs> Yakaladı. <laughs> Anam. Bu hale. Lan kediyi görüyor musunuz? Abo. Ay yavrum kedi. Aha. <laughs> Anam ortalığı yıktılar. Anam. <laughs> Lan şu Doberman değil mi? Doberman'a benziyor. Gerçek mi o, oyuncak mı?
Why you acting like a creep just standing there? Nigga, what the fuck? Don't touch me.
Bak.
Nigga, don't touch me, bitch.
Bak bak. Abav, iyi vurdu. Oradaki balık mı lan? Aha yakalandım. Bunu da beğenmedi zaten. Bak.
Mikey, what are you doing?
Bak bak.
Nothing? I don't think it's nothing.
Bak bak. Tss, şunun içine bakın hele. Bak. Tss, o ne la? <laughs>
Eat it. You got it, bud.
Bak işte. Tss. <laughs> İyi yiyor onda. Ah bak. <laughs> Sesini beğenmedi onun. Ne diyor lan bunlar? Bak işte. Bu niye ayağa kalktı? Bak işte yuvarlanıyor. Aslında yuvarlanıyor mu kayıyor mu? Bu değişik bir şey. Ha, şimdi toz çıkacak oradan. Biliyorum ben o aletleri. Bak şimdi. Kedi de fırlayacak. Ana <laughs> düştü hatta. Ne oldu la, kayboldu.
<laughs> No, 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 no.
Anam şunun haline bak hele. Aba, tüm araya vermişler la.
<laughs> Abo.
Give me your hand. Give me your hand. Give me your hand. Come on. Good. Ah!
Anam ısırdı. <laughs>
Joe.
Ha, kediyi vurdular. Anam. Tam da yerini bulmuş.
Ох. Ох, какой.
Ooh, watch me, watch me, ooh, watch me, watch me. Back it up, back it up, back it up.
Ne yapıyor lan bu?
Oh, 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 oh.
Tırmandı lan ta. Bu fare mi kedi mi la? Bu ne la? Bir tane daha, iki tane. Bak işte. Akla bak. Ne ölecekse. Lan nasıl bakıyor bak. Biliyor yakalandığını. O ne yapıyor lan? Bak saklanıyor mu?
皇后娘娘，您千万不要被这些花言巧语给骗了。
Abo ne oluyor lan? Bak işte. Birbirini buldular. O da diyor ne yapıyorsun burada dostum diyor. Baksana. Ana ısırdı. Bak ısırıyor, böyle ısırıyor bak. Vay uyanık vay. Lan lan. Gidiyor gidiyor. Anam gidiyor. Gitti. <laughs> Öyle su mu içilir ya? Zaten beceremiyor. Bu aç kalacak var ya, susuz kalacak bence.
哎，哎哎，多听话，这小孩。
İyi, bunu en azından dişleri temizdir.
你说 妈妈，我就是小孩嘛，小朋友嘛，小朋友不得听话吗？
Ana bitti. Evet arkadaşlar, maalesef ben çok çabuk kaybettim ya. Umarım siz kazanmışsınızdır bu bölümü. Sakın videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayalım. Bir dahaki sefere görüşürüz.